Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Evet, dördüncü nokta. Şimdi Kur'an tekrarı okuyor değil mi? Kur'an'daki geçen bazı ayetlerin sürekli tekrar edilmesinin hikmetini okuyorduk.
Tekrarlar.
Sonra Kur'an'ın tarifini yaptık derslerde. Kur'an şu dini mübini İslam'ın neyi? Müessesisi. Yani İslam'ın esası, temel kaidelerini ortaya koyan, onu inşa eden bir kitap Kur'an. Şu alemi İslam'ın esası Kur'an. Ahkamının temellerini vaz eden bir mukaddes kitap. Hayat-ı içtimaiyede, hayat-ı içtimai değiştiren, tahvil eden yani tebdil eden ve insanları irşad eden aynı zamanda bir kitap. Yani Kur'an aynı zamanda tespit ve takrir için bundan dolayı ne lazımdır? Tekrarı lazımdır. Böyle bir kitap ne yapar? Bazı şeyleri yapar? Tekrar eder çünkü. Ve keza tekit ve takviye için de yine terdat lazım, tekrar lazımdır. Yani tekrar tekrar aynı ayeti, cümleleri, kelimeleri zikretmek gerekiyor yani. Takrir, teyyid, tespit için de yine tekrar lazım. Kur'an muhtelif tabakat beşeri hal ve onların e, hallerini, kallerini, lisanla yaptığı mükerrer sualleri de cevapları içinde izahları var. Öyleyse mükerrer suallere cevapları da mükerrer olması, tekrar edilmesi lazım. Şimdi bu dördüncü noktada Kur'an'ın, değil mi? Yani Kur'an İslam'ın müessesesini ne yapar? Tesis eder. Yani onun banisi olduğundan elbette bu din, bu dinin esası olan Kur'an temel kaideleri, erkanı ve bu kitabın ortaya koyması, değil mi? Zaruri ve elzem olan bir şeydir zaten. İşte bu mübarek kitap alem İslam'ın esasına cami olduğundan hem de bu kitap bizim kuvve-i şerbiye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliyede ilim, amel ve ahlak dediğimiz o sahaya dair bütün ahkamın temellerini vaaz ediyor ve insanlara da hayat nizamını öğretiyor. Ona göre yaşatıyor. Yaşamayı da öneriyor. Şimdi bu kitap hayat-ı içtimaiyede bir inkılap gerçekleştirdiği için özellikle Arap dünyasında bir inkılap gerçekleştiriyor. Ona biz asr-ı saadet diyoruz. O tebdil ettiğinden, o Arapların dünyasını asr-ı saadete çevirdiği için yepyeni bir toplum inşa ettiğinden bu noktada bir müessis, bir irşad eden bir kitap Kur'an. Bundan dolayı da tespit ve takriri için de ne, ne lazımdır? Sürekli Üstad'ın dediği gibi tekrar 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 lazımdır.
Yani bir şeyin e, hayat düsturunun e, insanın kalplerinde tespit edilmesi, akıllarda sabitlenmesi için değil mi? Ne lazım? Mutlak anlamda tekrar gerekiyor. İktiza ediyor. Bu nurani ve ilahi nizam bu topluma hakim olması için de ulvi bir hedef. Değil mi? Yüksek bir gaye olmaz. O olması lazım. Bu ise hedef ve gaye. Ne, neyi gerektiriyor yine? Yine tekrarı gerektiriyor. Bunun tahakkuku dahi terdat, yani gayelerin tahakkuku için tekrar tekrar ayetleri, aynı cümlelerin, aynı kelimelerin zikretmek lazımdır. Öyleyse bunlar zahiren tekrardır. Hakikatte ise tekrar değildir. Değil mi? Bu bir kusur telakki edilemez yani. Mesela Kur'an bu muhtelif hayat tabakaları, insan tabakalarında beşerin hitap ederken her insana da indirilen bir kelam olduğu için de, yani Kur'an hem bir her insana ayrı ayrı hitap ettiği gibi, her tabakaya da ayrı hitap ettiği gibi, bir de Üstad diyor ki her asrın her tabakasına da ayrı hitap ediyor. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki bin dört yüz yıl önceden bugüne kadar bir tabakayı alalım. Kime? Mesela öğretmenleri alalım, işçi sınıfını alalım, zengin sınıfını alalım. Ama her asırdaki işçi sınıfı, her asırda zengin sınıfı, her asırda ilim medrese sınıfı, her asırda doktor, öğretmen, işte fark etmez, kadın olabilir, erkek olabilir, çocuk olabilir, hiç fark etmez. Aynı sınıf her asırda farklıdır. Yani şöyle düşünün, bin beş yüz yıl önce, bin dört yüz yıl önce, bin üç yüz yıl önceki işçi sınıfıyla bugünkü işçi sınıfı aynı değil. Aynı sınıf olmasına rağmen Kur'an bütün bunu, bunu bir görüp de böyle hitap etmiyor. Her asrın kendi tabakasına, her asrın bireyine, bir de her asırda aynı tabakanın farklı farklı. Artı bir de şu da var. Bir de şu da ayrı bir konudur. Mesela bu asırdaki ilim ilim talebesi, ilim sınıfı diyelim, işçi sınıfı diyelim veya işte doktor diyelim, mühendis diyelim. Buradaki ay, buradaki sınıfla şu şu an bugünkü diyelim ki bu sınıf din, dindar sınıf da olabilir, fark etmez. Hindistan'daki aynı sınıf değil. Yani buradaki işçi sınıfıyla oradaki işçi sınıfı aynı değil. Avrupa'daki işçi sınıfıyla ortadaki işçi sınıfı aynı değil. O da ayrıdır. Yani bu asrın işçi sınıfı farklı olduğu gibi, her asrın işçi sınıfları farklı olduğu gibi, bu asırda da her ülkeye göre işçi sınıfının statüsü, konumu, anlayışı, dertleri, ızdırapları, beklentileri, hedefleri, gayeleri farklı farklıdır. Şimdi bütün bunlara Kur'an hitap ediyor. Her tabakaya, her asra, her asırdaki her farklı tabakaya. Aynı zamanda da bireye de. Bireye de özel, özel olarak.
Mesela diyelim ki insanların meslek ve meşreplerini düşünün. Tabakalar öyledir. Meslek ve meşreplerini düşünün. Ne kadar meslek var dünyada? Değil mi? Mesela bir de türleri düşünün. Mesela her asrın çocukları, her asrın ihtiyarları, her asrın gençleri, her asrın kadınları, her asrın mühendisleri, her asrın öğretmenleri, her asrın doktorları. Her asırda, her meslek grubunda da ayrı ayrı hitap gibi herkes kendi hissesini alıyor.
Bunu hafıza akıl almıyor yani böyle.
Evet.
Yani e, bazı temel prensipler e, muhakkak var. Sonuçta birçok şey insanın e, yani kültürlere göre de fetvalar verilmiş değil mi? Yani bir Şam'daki fetva işte e, e, Horasan'daki fetva, Şam'daki fetva uygulanmamış.
Evet. Başka o başka. Evet.
Yani e, her kültürün göre, işte her işte sınıfa göre belki e, fetvalar verilmiş. E, o zaman e, şeriat başkalaşıyor mu? Yoksa ortama göre mi değişiyor? Yoksa temel temel prensipler veriliyor.
Başkalaşmıyor.
Temel prensipler insan bunu içtihatla, birey ve toplum neyse e, mi çıkartmış oluyor.
Evet. Şimdi Kur'an demin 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 söyle.
Yani o yönetim sistemi bile yani cumhuriyettir, işte demokrasidir, yok e, padişahlıktır vesairedir, e, seçimle midir, e, vekaletle midir, şeyle midir yani.
Evet, Kur'an onu söylemiyor. Evet. Kur'an padişahlık mıdır? Krallık mıdır? Evet, onu söylemiyor Kur'an. Ama Kur'an bu temel adaleti emrediyor bize. O bir, o bir örnek. Ama Kur'an'ın temel olarak ben söyleyeyim. Yani zaten temel bu konu şey olmasın diye. Kur'an insana toplumsal bir sorumluluk veriyor. Mesela demin konuştuk ya, konu yine oraya geliyor bu sefer de. Kur'an manevi dindarlığı kabul etmiyor. Veil olsun namaz kılanlara dediğinde bence eğer manevi dindarlığı kabul etseydi namazın yanında zekatı kaç defa e, zikretmezdi. Namazla beraber zekatı hemen yan yana zikrediyor.
Namazı verir, zek namazı kılın, zekatı verin. Evet.
Yani diyor ki burada ben senin manevi dindarlığını sadece istemiyorum. Senin bir de toplumsal sorumlulukların var. O sorumluluklarını yerine getireceksin. Değil mi? Ha. Sana o toplumsal sorumluluğu belki Kemal abinin dediği gibi kendi kültürel gerçeklerine uygun getireceksin. Kendi çağının gerekliliklerini bileceksin. Yani bu şu anlama gelir. Ben bu çağda yaşıyorsam bu çağın gerekliliği nedir? Bir, bu çağın problemi nedir? İki, bu çağın insanın beklentisi nedir? Hedefleri ne olmalıdır? Dolayısıyla bu çağın aklının, fikrinin nasıl daha iyi bir insan olur? Nasıl irşad edilir? Ona göre yani zamanın varlığı sebebi bu zaten. Bu çağın kendine özgü problemleri var. Kendine özgü dertleri, ihtiyaçları var. Ve hatta imana karşı da kendine özgü bir pozisyonu var. Üstad da imanın kalesini kurtarmak, korumak için ne yapıyor? Bu çağın zihniyetine uygun, onun Kullandığı araçlara uygun kendine özgü bir metot geliştiriyor ve Bediüzzaman'ı Bediüzzaman yapan da zaten bu çağın insanı olmasıydı. Kur'an'ı ona göre her çağın kendine özgü bir e,
Yani o zaman Bediüzzaman'ın da zamanı geçti.
nasıl?
Yani her yüzyıl geçiyorsa, her zamana göre değişiyorsa onun zamanı geçti o zaman.
Evet.
Yani o zaman yani okuduk bitti. Yani o zaman uygulamadık. Hayatta bir karşılığı yok.
Evet şu anda evet şu anda Bediüzzaman'ın çağının geçtiğini söyleyemiyoruz.
Karşılığı yok. Hikayeler, menkıbeler, üstadı yüceltmeler yani
Evet şu anda belki geçebilir ama şu an geçtiğini söyleyemiyoruz. Çünkü aynı şeylerle tek.
yok metod olarak yani nasıl Kur'an geçmiyorsa o da geçmeyecektir.
Evet. Evet.
Ama nasıl?
Evet.
Yani nasıl? Yani e, işte Kur'an e, bir sürü alimlere doğurmuş. E, Üstad Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ı aldığını günümüze göre bize vermiş.
Vermiş evet.
E, o zaman e, onun zamanında geçiyor idiyse onun verdiği prensiplerle bir ileri safhaya bunu getirmesi lazım değil mi yani?
E tabi öyle.
Hep burada oku, taklit, yani hayatı uygulama yani veya e,
Zaten öyle abi. Tamam öyle zaten. Burada burada sen bir şey tekrar ediyorsun. Değil mi? Mesela biz Risale-i Nur okuyoruz, tekrar ediyoruz. Bazı şeyi tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz. Öyle değil mi? Hani konu Kur'an tekrarı ya. E, bu eksiklik değil mi?
şey yani tekrar ediyoruz. Ya sözlü tekrar işte fiiliyat yok. Sözlü tekrar maneviyat gibi işte e, e, gönlüm huzur doldu falan böyle e, burada işte şarj olduk gidiyoruz falan toplumsal hayata.
Evet. Evet.
Bu mudur yani?
Bu değil tabii. Bu değil. İşte bunu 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 demek istiyoruz.
Yani tekrar tekrar da sonucunu sonucu bize bu tekrardan vereceği şey ne?
İşte onu işte o, o sana tekrar şey şu bir dedi ki burada üstad bir insanlarda Cenab-ı Hakk'ın imanı, İslam'ın hem kalbe yerleşmesi hem insanın akıllarında Allah'ın azametinin tespit edilmesi ve bu seni ne yapacak? Kur'an'ın emirleri nedir? İrşad etmesidir. Hem seni bireysel olarak inşa eder, hem toplumsal olarak inşa eder, hem hayat-ı içtimai inşa eder, hem aklını kalbini inşa eder, hem maddi ve manevi bütün e, uzuvlarını irşad eder ve onları sana yönlendirir. E zaten kasıtlı bu değil mi? Bu tekrar ve tekrar ve tekrar ve tekrar olması sebebi nedir? Sürekli bunun tespit edilmesi. Artı bir de tekrarı niye ihtiyaç oluyor? Niye ihtiyaç oluyor? Çünkü ger- gerçekten dersin dışında dersin dışında Risale-i Nur veya ilmi bir meselede konu bittiği anda Fatiha verdiğimiz anda konudan kopuyoruz. Başka konulara giriyoruz. Başka meselelere giriyoruz. Gündelik hayatın içerisine giriyorsun. İşte siyaset konuşuyorsun, ekonomi konuşuyorsun, iş konuşuyorsun. Hiçbir zaman bu evde biz bile ders yaptıktan sonra dersi Fatiha verdikten sonra dersin devamı şeklinde bir muhabbet etmiyoruz. Dersin devamı, dersin konusunun bağlamında konumuzu devam ettirmiyoruz. Hemen başka gündelik hayatın içerisinde bir konuya girmiş oluyoruz. Değil mi? Niye? Demek ki bu tekrar edilmezse biz anında koparız her şeyden. Bak biz kendimiz bile ders yaparken kop, kop, kopuyorsak sokakta çıktığımızda, gündelik hayata girdiğimizde hiç bu derse gelmeyen, Kur'an'la muhatap olmayan bir insan düşünün.
Kopuyoruz.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Onun için ona sürekli tekrar etmek, hatırlatmak. Namazı tekrar tekrar niye kılıyoruz? Orucu her, her sene niye kılıyoruz, tutuyoruz? Değil mi? Niye bu tarz ibadetleri tekrar yapıyoruz? Sebebi bu, değil mi? Bunu sabitlemek için.
Kopmamak. Aynen.
Evet. Şimdi Üstad'ın da burada bahsettiği, yani şimdi Kur'an'ın e, tarifini yaptı ya, o tarifini daha geçen hafta okumuştuk. O tarif üzerinden e, Cenab-ı Hakk'ın bu e, yani insan üzerindeki bu hayat-ı içtimaiyede inkılapların gerçekleştirmesi, değil mi? Veya işte cahili Arap örneği veya asr-ı saadete dönüşmesi gibi, yani yeni bir insan modelini ortaya çıkarmak. Bu noktada, değil mi, İrşat etmesi noktasında tespit ve takrir tekrar lazımdır. Yani hayatı baş olan kanunları, hayat düsturlarının kalplerde tespit edilmesi, yerleştirilmesi için bir zarura tekrar gerekli bir şeydir yani. Hem bu nurani ve ilahi nizamın bir toplu hakim kılınması, ona ulvi bir hedef verilmesi, yüksek bir gaye biçilmesi, tekit ve takyid de takviye ile olur. E bunun tahakkuku ise tekrar ile olmuş olur. O manaların tespiti, takriri, hedefi içinde, o gayenin takı, ta, tahakkuku içinde yine tekrar tekrar lazımdır. Ayetlerin aynı cümleleri, aynı kelimeleri zik, zikretmek lazımdır. Öyleyse bunlar zahiren tekrar gibi olsa da aslında hakikate tekrar değildir. Kusur telakki edilmez yani. Yani Kur'an muhtelif insan tabakalarına dedik ya hitap ediyor. Dolayısıyla her fert insana indirilen bir kelam olduğu gibi e buna bağlı olmaksa herkes hayat şartlarına, düşüncesine, inancına, dünyaya bakışına göre de o hal diliyle, kal diliyle mükerrer sualler ve soracak. E şimdi insan her çağın kendine göre, içine yaşadığı problemlere göre Kur'an'la ilgili, dinle alakalı birçok sorusu var, sualleri var, dertleri var, ihtiyaçları var. Değil mi? E, o halde Kur'an bu suallere vereceği cevaplar, açıklamalar da bazen mükerrer olacak yani. Demek bu makamda tekrar Kur'aniye hakiki manada tekrar değildir. Yani bir sual tekrar edilince ona verilen cevaplar tekrar ediliyor ya. Ha, mesela Üstad şöyle söylüyor. Hem Kur'an müess- müessistir. Bir dini mübini eserin şu alemi İslamiyet'in amel, e, amelleridir ve hayat içtimai beşeriye değiştirip muhtelif tabakata, muhtelif suallere cevaptır. Müessise tespit etmek için tekrar lazımdır. Tekit için terdat lazımdır. Teyit için takrir, tahkik, tekrir lazımdır. Bu on dokuzuncu sözde geçen bir ibareydi. Evet. Diğer bir nokta ise Kur'an, yani bu beşinci nokta, Kur'an çok azim büyük meselelerden bahsediyor. Kalpleri o azim meselelere iman edip ona tasdik etmeye de davet ediyor. Gayet dakik hakikatleri, yani ince hakikatleri meselelerden haber veriyor. Ve akılları o hakaikin marifetini idrak edilmesine davet ediyor. Öyleyse bu azim meseleleri, bu dakik hakikatleri kalpte takrir için Akıllarda yani efkâr-ı ammede ise onları yerleştirmek için muhtelif suretlerde farklı farklı üsluplarla tekrar etmesi lazımdır. Farklı üsluplarla. Kalpleri ve o azim meseleyi kabul edip iman et, etsinler. Akıllar bu ince hakikatleri idrak edip tanısınlar, anlasınlar diye. Yani üstadın bu beşinci noktada Kur'an'ın tekrarı hikmetinden lüzumunu anlatırken ne diyor? Yani şimdi diyor ki üstad burada Kur'an ey muhatabım bil ki Kur'an kelamullah'tır. E bu hesabıyla da elbette tevhid ve azamet-i ilahiye pek çok büyük müesseselerde kıyım, kıyamet gibi, mesela ahiretin ahvali gibi azim inkılaplardan, cennetten, cehennemden, dehşetli ve gayet mühim hadiselerden şu alemin çarşısında, safahatında sergilenen, teşhir edilen, masnuat üzerine tecelli eden efal, esma ve sıfatları, ince hakikatleri, çok derin hayati konuları insanlara ve cinlere, değil mi? Ne yapıyor? Ve onların imtihanından ve bahsediyor. Kalpleri bunlara iman edip tasdik etmeleri, akılları bunlara idrak etmeye davet ediyor. E insanlar da taifeleri iman ve istikamet dairesine gitsinler diye, yani dalalet yolunda yürümesinler diye, değil mi? Maksud ve matlubunu bulmaları için, hakiki maksada kavuşmaları için böylece insanın cevherini işlettirmek suretiyle yaratılış gayelerini tahakkuk ettirsinler. Öyleyse Kur'an bu azim büyük meseleleri, dakik ince hakikatleri takrir ve tasdik, et, tasdik ettirmek, akıllara tespit et, yerleştirmek için bazı usul, uslup, metot kullanacak yani. İşte bu usul, uslup ve metot da bir tanesi de Kur'an sureleri muhtelif şekillerde, farklı suretlerde kendini gösteriyor, gösteren bu tekrarlardır yani. Demek Kur'an'ın tek içindeki bazı tekrar gibi gözüken ayetler esali bir Kur'aniyedendir. Yani o halde bu tekrarlar bir nakıslık, bir kusur değildir. Mesela Üstad diyor bir lema icazdır. Şöyle söylüyor. Hem öyle mesail azime hakaiki dakika bahsediyor ki, hakaiki dakikadan bahsediyor ki umumun umumun kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bu bununla beraber sureten tekrar, manen her bir ayetin çok manaları, çok ifadeleri, çok vucuhu, çok tabakası var. Her makamda ayrı bir mana, ayrı bir fayda, ayrı bir maksat zikredilmiş oluyor. Yani Kur'an'ın birçok manası var. Aynı surede tekrar ediyorsun. Mesela örnek verelim hocam. Mesela biz bazen örnek veriyoruz ya. Diyelim ki bir ayet okudunuz. Ayet ne olsun? Yani üstadın bahsettiği bir ayetten bahsedelim. İşte inne lillah ve inne ileyhi raciun.
Değil mi? Allah'tan geldik. Değil mi? Hani sizin başınıza bir musibet geldiğinde ne diyeceksiniz? Allah'tan geldik. Ona döneceğiz. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Tamam. Bunu normalde biz hangi tabakada kullanıyoruz? Birisi vefat ettiğinde kullanıyoruz.
Ölüm. Vefat.
Güzel. Halbuki bu ayetin bir başka tabakası nedir? <coughs> Mesela ben gençtim. Gençtim. Bu ayeti okudum. Yaşlanıyorum. Aa. Değil mi? Mesela. Veya bir adamın malı mülkü çok var. Ekonomiyle ilgili bu ayeti kullanabilir. E bu mal Allah'a aittir. E Allah'a dönecek. Öyle değil mi? Bak sana onu hatırlatıyor. Bu mal sana ait değil yani. Veyahut da başka meselelerde siz istediğiniz meslek ve meşrebinizde bu ayeti kendinize göre kendi tabakanızda bu ayeti ne yapabilirsiniz? Manasından ders çıkartabilirsiniz. Yani bunu sadece bir manaya hapsedemezsiniz. Yani Kur'an'daki birçok ayetin manaları her tabakaya hitap ettiği için kalkıp onu siz herhangi bir, mesela daha önce bir örnek daha vermiştik. Üstadın bir örneğiydi. Değil mi? Örnek. Kısas ayeti. Hatırlıyor musunuz? Mesela ben desem ki Hasan abi sana ben bir soru sorayım. Desem ki Hasan abi Kur'an'da kısas var. Var değil mi?
Var.
Var. Kısastan ne anlıyoruz abi?
Sana yapılan ve bir başkasına yapılanın aynı şekilde aynı ceza, mutluluk artık neyse onun karşı tarafa uygulanması.
Onun o, o, uygulanması. Daha dar anlamıyla birisi senin ailenden birini öldürdüğü zaman genellikle bunun içinde kullanılıyor değil mi?
Evet.
Senin ailenden birisi bunu öldürdüğü zaman kan diyeti olarak diyorsun ki ben de ondan birinin öldürülmesini talep ediyorum.
Veya malına zarar verdiyse
Diyet istiyorum. Evet. Veyahut da yani ya para alırsın ama istersen kan istersin. Senin çocuğunu mu öldürdü? Onu da çocuğu öldürürsün.
o acıyı çeksin.
Evet. Kısası genellikle böyle anlatılıyor. Okey. Ama mesela bu ayetin bir boyutu, bir tabakası. Bir manası. Üstad diyor ki kısastan maksat eşitlemek. Eşit olmak. Güzel. Ne eşitliği bu? Özgürlük eşitle, ekonomide eşitle, bireyde eşitle, eğitimde eşitlik, hukukta eşitlik, mahkemede eşitlik. Her yerde eşitlik olacak. Kısastan maksat eşitlik. Eşitlikten kastın. Biri senin çocuğunu öldürsün, onun çocuğunu öldürmek hitap ettin. Okey. Peki başka? Ama ekonomide eşit olacaksın. Bir mahkemeye gittiğinde kısas istiyorsun. Diyorsun ki ey hakimiyeti, benim fakir olduğuma, zengin olduğuma bakma. Ben de eşitim. Eşit olmak istiyorum. Yani buradaki ana öge eşitlik talebidir. Bu eşitlik talebini sadece belli bir kişinin öldürülmesiyle karşılık senin kan diyeti almana o çerçevede anlamını daraltırsan o zaman olmuyor.
Anladınız mı?
Evet.
Halbuki ayetin anlamı, manası her tabakaya, her zamana, her makana, her kişiye göre şey yapabilir. Mana farklı bir e, ders çıkartabilirsin ondan sen.
Anlam kazanır.
Anlam, anlam katabilirsin de. Ve herkes kendi duygusuna göre, içinde yaşadığı ayetlerden yani. Kendi duygu, inanç, fikir, düşünce. Çünkü sen daha iyi bir insan olmak istiyorsun. Daha mükemmel olmak istiyorsun. Bununla ilgili Kur'an'ın seni irşad etmesini talep ediyorsun. Kur'an sana yol gösterecek. Güzel. Sana yol gösterirken senin duygu ve düşünce ve hedef ve gayene, senin halet ruhiyene, senin ihtiyaçlarına, önceliklerine göre de sana bir öneride bulunur. Ama getirip sen bu öneriyi bir kalıp şeklinde her asırda belli bir kitleye sunduğun o kalıbı oradan taşıyıp bir de buraya getirirsen o zaman olmaz. Mesela biz daha önce ya aslında bunu yapabilirdik ya. Bak ben bu dersle alakalı olmadığı için ben yapmadım ama şimdi Kur'an Kur'an daha önce benim kendimce bir, bir, bir tane tanım buldum ama bu tanım ne kadar doğru bilmiyorum. Kur'an açık tarih kitabıdır. Kapalı tarih kitabı değildir yani. Şimdi açık tarih ne demek? Onun bir anlamını, manasını belli bir zaman, belli bir mekana özgü orada hapsedip koyamaz. Ona bir başlangıç veremezsin. <coughs> Ona bir başlangıç koyamazsın. Ama mesela biz, biz mesela kapalı tarih üzerinden konuşuyoruz hep. Kapalı tarih üzerinden konuştuğumuz için mesela senin adın bellidir, doğum tarihin bellidir, annen bellidir, baban bellidir, nerede yaşadığın belli, nerede doğduğun belli ve şu anki yaşın belli ve öldüğünde de o günkü yaşın ve nerede öldüğün belli olacak. Veyahut da bizde mesela o anlayış öyle bir anlayış haline gelmiş ki mutlaka birisine bir başlangıç noktası vermek durumundayız. Diyelim mesela bizim büyüklerimiz mesela büyüklerimiz doğduğu zaman doğduğu zaman bir büyüğümüz doğduğu zaman ne zaman doğduğunu söylüyor? Diyor ki vallahi yeni cemreler düşmüştü. İnekler ahırlara yeni girmişti. Yok işte falan olay olmuştu. Falan bir şey olmuştu. Değil mi bak? Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bir insanın bir şeyi bir yerden mutlaka başlatma noktasındaki kapalı tarih anlayışının bir uzantısıdır. Mesela biz Adem Aleyhisselam'a ne, ne yaparız? Bir tarih biçeriz. Deriz ki ya beş bin, on bin yıl önce doğdu. Nasıldı? Boyu böyleydi. Kilosu böyleydi. Elleri böyleydi. <coughs> Şurada doğdu. Şurada büyüdü. Sonra ne oldu? Ya oğulları vardı bunun iki tane. Sonra bir oğlu bir başka birinin oğlunu öldürdü. Hatta Adem gitti onun başında böyle ağıtlar yaktı.
Var kitaplarımızda bu. Allah Allah. Sen şimdi onun hangi tarihte doğduğunu, nerede doğduğunu, boyunun ne olduğunu, ne yediğini, ne içtiğini, sonra oğlu öldüğü zaman başından ne ağıt okuduğunu sen nereden biliyorsun ya? Bak burada mesele bilmesi değil. Burada insan, insan burada şeye odaklıdır. İnsan böyle kapalı bir tarih anlayışına odaklı olduğu için bir yerden başlatır, bir yerden bitirir. Şimdi bu mantık, bu mantıkla Kur'an'a baktığımızda Kur'an'ı hep böyle zahiri, zahiriyun, tek anlam, tek mana verir. Böylece bir yerden başlatır, bir yerden bitirir. Bunun kısaca tarihselcilik bunun bir uzantısıdır. Yani tarihselcilik, bunu konuşmak uzun, konuşabiliriz de bunun bir uzantısı. Yani mesela diyelim ki yani, hani Kur'an'ın manasını kısıtlamak, anlamını daraltmak o açıdan tehlikelidir. Burada ise böyle değil. Onun için Üstad burada anlam manasını her çağda, her asırda ne yapıyor? Bize onu vermiş oluyor. Evet, El Fatiha.